City'den smoke geldi sanki. Yok.
Say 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 say.
Nice.
Çok iyi lan.
Bu yer alayım bu.
Ömer, o şey, Emre o silahını Ömer'e versene. Ömer silahı.
Abi yer alın.
Kanka saklanın.
Ortadasınız.
Full saklanın kanka. Church'ü full saklan. Gidin beraber full saklanın oraya.
Bana bir.
Kanka gidin oraya full saklanın. Gidin oraya full saklanın.
Bomba geldi.
Tamam çok iyi. Ömer oyunu oradan sen yürü. Yürü yürü City'ye yürü. Yapma. Kanka.
Biliyor seni şu an.
Daha basma shift artık.
Oğlum bir baktım yedi mermi var ya.
Aga, Kurban olayım.
Allah kahretmesin ya.
Niye saklanmadınız lan?
Öldü. Topu yaktım, bir daha çıkamaz.
Nereye?
Bak bak Ömer'i izle nereye kuruyor bak, elektriğe gitti tabak.
Şuraya şuraya.
Oyun bozuk oğlum, az önce geldim buraya.
Kardeşim ya. Kardeşim.
Aha Gökhan kafa.
Oğlum ne yapıyor bunlar lan?
Long one. Abi şu short'a smoke kim atıyor ya?
Adam atıyordu. Gökhan'ın kafanı iki kere sekti.
Al bak. Ya second push. Allah Allah.